Evet, bugün Kızılyaka'ya geldik bir iş için ama güzel bir yer gördük. Heykel ve polyesterler yapan bir yer. İşimize yarayan bir şey olsa şimdi bakacağız ve alacağız. Tabi bu arada güzel çalışmaları da herkesin görmesini istiyoruz. Bunlar hepsi burada yapılıyor değil mi?
Aha, Atölye burada.
Çok güzel.
Dükkan da burada.
Tamam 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 okey. Ya bu kadar güzel şeyler yapıyorlar. En önemli şeyleri yapmıyorlar. Mesela duyuyor musunuz? Mekanlarınızda, işletmelerinize güzel dekorlar yapabilirsiniz. Mesela şimdi ben ses ışık sistemcisiyim.
Aha, tamam.
Diskoların, barların işlerini yapıyorum.
E, tabii ki.
E, diskolara, barlara dekor amaçlı işte öyle mi?
E, tabii tabii tabii. Biz Marmaris çok müşteri var bizim. Aha, diskotek hepsi böyle e, Türk bar var ya.
Süt, sütun falan yaptırıyorlar. Evet.
Çok dekor yaptık biz.
Öyle mi? Çok iyi.
Böyle e, Roma tarzı böyle var ya, Yunan tarzı.
Anladım. Sütunlar, Yunan sütunları.
Aha, evet tabii ki.
Onlardan yapıyor musunuz?
Tabii ki var bizim kalıp.
beş metre, üç metre.
Kalıplar var bizim hepsi.
Çok iyi.
Kalıplar hepsi var. Böyle e,
Meşa mesela atıyorum sütun.
Spartakus, Spartakus var ya, Spartakus, sonra böyle Prometey, hepsi var bizim kalıplar.
Aynen. Okey. Anladım. Evet.
Çünkü e, turistik yer hepsi bu e, yabancıların için mesela var ya bu Meryem'e e, sonra aha,
Meryem evet okey. Şunlar ne kadar mesela şu? Şunlar. Veya bunların büyükleri var mı?
e, büyükler var dışarıda.
Büyükleri var ha. Kaç para mesela?
Büyükler var. E, bu en küçük var ya iki yüz elli T L başlanıyor.
Evet.
Bir tanesi iki yüz elli. Sonra yüksek.
Nakliyeyi biz yapıyoruz değil mi?
Ha?
Nakliyeyi biz götürüyoruz değil mi nakliyeyi?
Nereye mesela? Marmaris.
Marmaris mesela.
Marmaris götürüyoruz. Sıkıntı yok.
Okey.
Marmaris götürebiliriz. <clears throat>
Güzel Türkçeyi öğrenmişsiniz.
Evet, mecbur da.
Çok güzel, çok güzel. Ya şöyle egzantrik bir şey bulsam alacağım da.
Hı hı.
Evet, buraya mutlaka gelmenizi de tavsiye ederim.
Aha. Tamam.
Bir dakika bekleyin. Oo. Çok güzel işler var burada.
Bak ben size şimdi göstereceğim. Gel. Bak göstereceğim.
Geliyor burada.
Şimdi bunlar sipariş verdiler de. Şimdi bu böyle biz yapıyoruz. Bak ben size.
Burası Marmaris Kızılyaka. Polyester ve heykel yaptırmak isteyenler buraya gelmeli.
Şimdi bu sipariş onun için biz buraya koyduk. Bak Spartakus var ya pano.
Tam gördüm evet.
Aha.
Yani şimdi o taraflarda başka yok değil mi? Burada, burada bitiyor değil mi?
Ha?
Burası bitiyor.
Yok.
Tamam.
Sonra ben sizin e, bu tütünler bu göstereceğim şimdi sizin. Bak Atatürk bu böyle tarzı yapıyoruz.
Aa,
Bak bu böyle tarzı.
Atatürk'le işimiz yok.
Sonra Bak sütunlar böyle. Böyle büyükler.
Atatürk'ten çok her şeye benziyor. Tam gördüm. O ne kadar mesela?
Aha. Bunlar bin beş yüz.
Yapma ya.
Evet, bak bunlar da var. İşte eskiden fiyatlar farklı. Şimdi fiyatlar hepsi yükselmiş. Bak a, motor sen yanlış koydun sen.
Tamam ben gideceğim, dönerim, sorun yok.
Bak buna bak, sütuna bak.
Şu büyük sütunlar ne kadar mesela?
Bu, bu, bu büyük bak. En bak bu üç buçuk. Bu da bu. Aynen.
Üç buçuk mu?
Üç, aha.
Sa- o parça parça ama değil mi?
Yok, parça parça değil. Model böyle komple.
Şimdi niye aralar açık?
Hadi mahsus.
Ha?
Mahsus böyle yaptılar.
Hmm.
Aynen Yunan, e, Rodos var ya, bu Yunanistan tarzı.
Anladım anladım. Tamam. Çok teşekkür ettim.
Aha, tamam işte.
Çok sağ olun, iyi çalışmalar.
Aha.
Kızılyaka'da bir yer.